Destek ve hareket sistemi e, kas ve kemiklerden oluşur diyor. Kemiklerin görevleriyle ilgili olarak. Kafatası kemikleri iç organları korur. Özellikle beyin ve kısımlarını. Göğüs kafesindeki kemikler hem kalbi korur hem de iç organlara askılık görevi yapar. Tutunma yüzeyi oluşturur, doğru. Kol kemikleri kan üretimi yapar. Nerede yapar? Kırmızı kemik iliğinde kan üretimi gerçekleşir. Bacak kemikleri de kaslar için tutunma yüzeyi oluşturur. Böylelikle hareket etmede işte e, bacakların hareket etmesinde kaslar kemiklere bağlı olduğu için ikisi beraber harekette görev alır. Bu durumda cevabımız E bir iki üç dört seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki tabloda bazı kemik çeşitleriyle bir takım özellikler gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç dört numaralı bölgelere hangisi gelmelidir? Şimdi uzun kemikte epifiz var, tamam. Periost da var, tamam. Sarı kemik iliği de bulunur. Kırmızı kemik iliği de bulunur. Uzun kemikle işimiz bitti. Epifiz kısa kemikte bulunmaz arkadaşlar. Ee, devam ettim. Kırmızı kemik iliği kısa kemikte de vardır. Yassı kemikte de vardır. Periost yassı kemikte bulunur. Kemiğin onarımında, kalınlaşmasında görev yapar. O zaman eksi artı artı olacak. Diğeri de artı oldu. Bu durumda cevabımız B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aşağıda bir kas teline uygulanan uyartı şiddetine bağlı olarak kasın tepkisi verilmiş. Bakın, eşik değerin altındaki uyarılara kas bir tepki vermemiş. Eşik değer üzerindeki tepkilere, uyarılara ise hep aynı tepkiyi vermiş. O zaman uyarı şiddeti artarsa tepki şiddeti değişmiyor. Ya hep ya hiç prensibi diyorduk bunu, hatırlayın. Kas eşik şiddet ve üzerindeki uyarılara her zaman aynı şiddette tepki vermiştir. Her uyartı tepkiye neden olmamıştır. Eşik değerin altındakiler tepkiye neden olmamıştır. Cevabımız bu durumda bir iki yani D seçeneğidir. Şimdi hangisi ortopedi uzmanının çalışma alanına yer almaz diyor. Yani destek ve hareket sistemi hastalıklarından biri değildir diyor. Menisküs olsun, osteomalazi, raşitizm, kırık, bunların hepsi e, iskelet sistemi ile ilgili hastalıklardır. Ama nefrit boşaltım sistemine ait hastalıktır. Nefroloji uzmanları veya işte üroloji uzmanlarının e, çalışma alanındadır. Cevabımız bu nedenle C seçeneğidir. Kemik dokunun ara maddesi olan osein için hangileri doğrudur? Organik kısmı kolajen lif ve proteinlerden meydana gelir. Doğru. Kolajen lifler bunların sertlik sağlamlığını oluşturur. Kalsiyum fosfat, kalsiyum karbonat, kalsiyum florür gibi inorganik mineral kısımları vardır. Yaş ilerledikçe bakın inorganik madde miktarı dese doğru değil arkadaşlar ama şimdi kemik ara dokusu arasında ara maddesi içinde organik ve inorganik maddeler var ya, yaşlandıkça organik çok daha hızlı azalıyor. İnorganik de azalıyor ama orana baktığımızda organik kısım çok daha hızlı azalıyor. Bu nedenle yaşlılarda kemiğin kırılma ihtimali artıyor. O zaman organ, inorganik madde oranı artar derse doğru olmuş oluyor. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda çizgili kaslardaki bantlaşma olayında gözlemlenen bazı olaylar verilmiştir. Şimdi o zaman bunu bir çizmemiz lazım.
Bakın, ince olan şu kas proteinlerine aktin proteinleri denir. Aktin proteinlerinin arasında yer alan kalın proteinleri ise şöyle çizdim, miyozin proteinleri denir. Şimdi şöyle diyeceğiz. Bakın, iki tane miyozin arasında kalan bu açık bölgeye I bandı. İki tane aktin arasında kalan bölgeye H bandı. Bir miyozin boyuna A bandı. İki Z çizgisi arasında kalan bölgeye ise sarkomer adı verilir. Şimdi artık soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Bir miyozin boyuna karşılık gelen koyu bölge, miyozin boyu. Kalın olan tabakanın, kalın olan proteinin boyu. O zaman A bandı. Sadece miyozinden oluşan, bakın miyozin var burada. Ve iki aktin proteini arasında kalan bölge H bandı. Aktin proteinlerinden oluşup miyozinler arasında kalan bölge, bakın sadece aktin proteinleri var. İki miyozin arasında kalan bölge. O zaman da I bandı. Bu durumda cevap A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aktin ve miyozin molekülleri için özelliklerinden hangileri ortaktır? Her ikisi de kaslara ait proteinlerdir. Yani kas proteinleridir. Kasılma sırasında boyları ne artar ne de azalır. Sadece aktinler ve miyozinler birbirlerinin üzerinde kayar. Ama proteinlerin boylarında herhangi bir değişiklik olmaz. Kasılıp gevşeme sırasında hareketin sağlanmasında her ikisi de görev alır. Bu durumda cevap bir üç, C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi kasılma ve gevşemeleri göstermiş bize. B olayı gevşeme olayı. Kalsiyumlar sarkoplazmik retikulumdan çıkış yapar. Doğru bir ifade değil. Aksine gevşeme sırasında sarkoplazmik retikuluma geri dönerler. Kasılma sırasında sitoplazmadan, sitoplazmaya doğru çıkış yaparlar. D olayında, kasılma olayında kreatin fosfat miktarı azalır. Kreatin, şöyle göstereceğim, fosfatlar parçalanır. Kreatin, fosfat ve enerji olarak. Çıkan enerji sayesinde de A T P sentezlenir. O zaman burası da yanlış. D ve B olaylarında, yani ne kasılmada ne de gevşemede kasın hacmi değişmez. Kas kısalır ve kalınlaşır kasılırken, gevşerken de uzar ve incelir ama yoğunluğu değişmediğine göre, kütlesi değişmediğine göre hacmi değişmez. O zaman cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi epifiz plağının zarar görmesi durumunda epifiz plağı ne yapıyordu arkadaşlar? Kemiğin boyuna uzamasını sağlıyor. O zaman boyunda boyca uzamada aksama görülür. Doğru.
Peki kırmızı kemik iliğinde azalma? Hayır. Kırmızı kemik iliğiyle doğrudan bir ilgisi yok. Veya enine büyüyüp büyümesine yavaşlama? Hayır. O da çünkü enine büyüme nerede? Kim görev alıyor? Periost görev alıyor. Kemik zarı görev alıyor. Bu durumda cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Şimdi burada bir kas telinin farklı zaman aralıklarındaki kasılma durumu verilmiş. Bir tane uyarı verirsek kas kasıldı ve gevşedi. İki tane uyarı verdik. Gevşemesine izin vermeden tekrar kasıldı. Burada ne diyorduk? Artık yarım tetanoz. Buradakine de tam fizyolojik tetanoz. Yani kasılı kalması durumu. O zaman yarı tetanoz üçte, tam tetanoz dörtte, cevap C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.